Kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Hüseyin Kaya ve Adile Şen hanımefendinin nikahı için toplanmış bulunuyoruz. Buraya teşrif eden bütün misafirlerimize onlar adına teşekkür ederim. O halde şahitlerimizin huzurunda nikah akdimize başlayalım. Evet, Hüseyin Beyefendi. Siz kendi hür iradenizle hiç kimsenin etkisi altında kalmadan iyi günde ve kötü günde, sağlıkta ve hastalıkta Adile Şen hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz Adile Şen hanımefendi, kendi hür iradenizle hiç kimsenin etkisi altında kalmadan iyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Hüseyin Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, sizler de şahit misiniz? Evet. O halde ben de Gedelli Belediyesinin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Aslan babam benim be.
Hüseyin Bey, siz de buraya imzalayın.
Adile abla, Adile abla ayağına bas. Ayağına bas. Bas ayağına bas. Ay, ay, ay acıdı mı seni?
Yok canım. Ee, yani bir ayağın lafım olur. La Dilan'ım.
E, imzalar atıldığına göre o zaman ben de aile cüzdanınızı size takdim ediyorum. Tekrar tebrik ederim.
Sağ ol oğlum.
Allah bir yastıkta kocatsın Hüseyin.
Sağ ol, sağ ol abla.
Vallahi sen abi mutluluğunuz daim olsun Adile Hanım.
Sağ ol yenge.
Amin.
Amcacığım tebrik ederim. Allah ayırmasın.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
E, Adile abla çiçeği unuttun. Atmayacak mısın?
Ya ben bu çiçeği atmayayım diyorum. Bundan sonraki gelin belli zaten. Atmaya ne harca?
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz.
O zaman bir şu anı bir ölümsüzleştirelim, olur mu?
He lan çekelim.
Hadi bakalım.
Vallahi sabahtan beri uyuzum sana ama bu sefer doğru söyledin. Hadi çekelim.
Ee, ben çekeyim mi?
Ee.
Ben çekeyim. Ee, tamam. Dur.
Gel.
Hadi şöyle.
Gel.
Dur.
Gel lan buraya.
Açılıyor.
Geç geç öne geç.
He.
Tamam.
Geliyor. Tamam. Şöyle. Çekiyorum. Taner gülümse la, Ramazan gülümse.
Eh. Neydi lan?
Ne oldu ya?
Neydi lan?